Sene bin dokuz yüz yetmiş altı. Çinli bilim insanları son derece sıkı korunan bir askeri proje olan Kızıl Sahil projesini başlatırlar ve inşa edilen devasa radyo teleskop ile dünyamızdan dört ışık yılı ötede bulunan Trisolaris sistemine bir radyo sinyali gönderilir. dört ışık yılı demek sinyalin oraya varmasının dört sene süreceği ve eğer orada bu mesajı alacak birileri de varsa bize cevap vermeleri halinde o mesajın da dünyamıza dört sene sonra geleceğini bize gösterir. Deneyin üzerinden yıllar geçmiştir ve seneler boyunca Çinli bilim insanları sessiz uzayı dinleyip dururlar. Fakat tek duydukları boşluğun statik gürültüsüdür. Lakin bir gün beklenmedik bir şey olur. Sessizliğin içinden bir ses uzayın sınırlarını aşıp dünyaya gelir. Bilim insanları heyecan içinde bu radyo sinyaline kilitlenirler. İnsanlık tarihinin belki de en büyük anı yaşanmak üzeredir. Dünya dışı varlıklar ile ilk temas. Mesaj deşifre edilmeye başlanır ve kelimeler yavaşça herkesin gözü önünde belirmeye başladıkça odada bulunan herkesin tüylerini diken diken eden yazı tamamlanır. Dünya dışı varlıklardan gelen ilk mesaj bir selamlaşma değildir. Aslında son derece ciddi bir uyarıdır ve şöyle yazar. Bir daha sakın mesaj göndermeyin, yoksa bu sizin sonunuz olur. Gerçeği Bul'a hoş geldiniz. Bugün birlikte arabama ilan bırakan yeni bir eğitim sitesini inceliyoruz. Özhakikionlineeğitim nokta com. Aklınız başınızdan uçacak. Bir eğitim alana üç eğitim de aynı fiyata mı? Peki oyunculuk eğitimlerine bakalım. Gitar eğitimine bakalım. E bari dil nasıl?
English class vocabulary.
Arkadaş en azından dans eğitimi alalım ya. Eğitim ciddi bir iş. Öyle her önüne gelen siteden alınmaz. Neyse ki Sorbil yanınızda. Dört ana kategoride yüzden fazla eğitim. Üstelik tek bir ücret ödeyerek tüm eğitimlere ulaşabiliyorsunuz. yedi farklı dil eğitimi. Hem de Uluslararası İngiliz Akreditasyon Kurumu C P D üyesi Sorbil tarafından size verilen sertifikanız ile. Yazılımdan diksiyona, kariyer gelişiminden kişisel gelişim eğitimlerine kadar uzmanlar tarafından hazırlanmış onlarca eğitim ayda sadece altmış dokuz doksan T L ya da senelik üç yüz kırk dokuz T L'ye sizin oluyor. Üstelik takipçilerime özel hazırlanmış gerçek kodunu kullanarak yüzde yirmi ek indirim alabilirsiniz. Böylece üyelik senelik sadece iki yüz seksen T L'ye gelmiş olacak. Sadece bunlar da değil. Eğitimlerinizi pekiştirmek için Sorbil'e özel hazırlanmış yapay zeka sohbet robotu Billy ile de aldığınız eğitimler üzerinden pratik yapabilirsiniz. Kişisel gelişim günümüzde ne kadar önemli bir konuysa bu eğitimleri güvenilir sitelerden almak da son derece önemli. Siz de hayatınızda yeni yetenekler kazanmak istiyorsanız Sorbil her zaman yanınızda.
Güzel bir giriş oldu değil mi? Dikkat çekici, merak uyandırıcı. Yazar Liu Cixin'in ödüllü bilim kurgu roman serisi üç cisim Problemi'nin ana konu girişinin ufak bir dokunuşla size sunulmuş halini dinlediniz. Hayda oldu mu şimdi tam kıvama geliyorduk diyenleriniz olabilir. Ama daha videoya yeni başladık ve konumuz bu kitabın ele aldığı kurgusal olayların aslında zannettiğiniz kadar kurgusal olmadığı gerçeği olacak. Hazırsanız başlayalım. Çinli yazar Liu Cixin üç cisim problemi kitabını yazarken olayı güzel bir temele oturtmuş. Üç cisim problemi tartışması ilk kez bin altı yüz seksen yedi senesinde Isaac Newton'un Principia Mathematica kitabında karşımıza çıkar. Burada bahsedilen üç cisim uzayda bulunan teorik üç cisimdir ve bu yapıların birbiri üzerinde yaratacakları yerçekimsel ve diğer etkilerden bahseder. Dizi ve kitaplar bunu üç güneşe sahip bir gezegenin yaşayacağı kaotik olaylar olarak ele alarak bize sunuyor. Gerçekten matematiksel olarak çözülmesi imkansız olarak görülen bir sorun. Bir düşünün, üç tane yıldızın yaratacağı korkunç yerçekimsel etkiler ile bir o yana bir bu yana savrulan bir gezegendesiniz. Ve ne zaman gezegen rahat bir nefes alacağı yörüngeye yerleşip üzerinde hayat belirmeye başlasa pat! Bir anda diğer cisimlerin etkileriyle ya diğer güneşe yaklaşıp yanıyor ya da uzaklaşıp donuyor. Hayatın gelişmesi ve serpilmesi için son derece zor bir ortam. İşte dizide de bu kaotik gezegenden kaçan uzaylılar giriş kısmında size anlattığım olaydan ötürü onlara mesaj yollayan dünyamıza doğru gelmeye karar veriyorlar. Ve üstün teknolojileri ile pek çok kişiyi kendilerine tanrısal varlıklarmışçasına taptıracak hale getiriyorlar. Daha doğrusu onlar buna çok uğraşmıyorlar bile. İnsan doğası gereği putperest tabiata sahip bir canlıdır. Eliyle tuttuğu, gözüyle gördüğü güce anında tapmaya, boyun eğmeye yatkındır. Bakmayın günümüzde kime sorsanız şöyle kral Müslümanım, oyum buyum derler. Ama onların da çoğunun bu din kitap lafı sadece ağızlarında. Hepsinin dilinde Allah kitap lafı var ama maşallah hocalarına, şeyhlerine hürmet ettikleri kadar yaratıcılarına etmiyorlar. Ya da onun sevgisini kazanmak yerine paranın sağladığı gücü kazanmaya odaklanıyorlar. Kitaplarda konu daha sonra derinleşerek ilerliyor. Ben de henüz tamamını okumadım. İlk fırsatta bitireceğim. İlginç bir kitapmış, ne hoş, bilim kurgunun güzel bir örneği diyenler varsa, bilim kurgunun sadece kurgudan ibaret olmadığını tekrar hatırlatmanın vakti geldi. Çünkü kitaptaki uzaya gönderilen mesajın aynısını zamanında biz de gönderdik ve gerçekten bir yanıt aldık. bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde uluslararası bilim insanlarından oluşan bir grup, o zamanlarda dünyanın en büyük radyo teleskobu olan üç yüz beş metre çapa sahip Arecibo teleskobunu kullanarak M on üç yıldız kümesine doğru, yani Herkül yıldız kümesine doğru bir mesaj göndermeye karar verirler. Uzayı sonsuz bir deniz olarak hayal edin ve elinizde bir şişe ve bir kağıt parçası var. Kimin ne zaman alacağını ya da herhangi bir zaman birinin alabileceğini bile bilmeden o şişeye bir mesaj yazacak olsanız bu ne olurdu? İşte bilim insanları da bunu sıkıca düşündüler ve bu gördüğünüz mesajı hazırladılar.
Binary yani ikili kod şeklinde hazırlanmış mesajda bize ait şu ilginç bilgiler görünüyor. Mesaj bir ile on arasındaki sayıları gösteren ikili kodla başlar. Daha sonra elementlerin atom numaraları gelir. D N A'nın nükleotit bazları ve şeker, fosfat iskeleti ile ilgili bilgiler de kodlanmıştır. Mesaj bir insan figürünün ve D N A'nın ikili kodla temsilini içeren bilgileriyle devam eder. Bu mesajı gönderenlerin yani insanlığın organik yaşam ve D N A'dan haberdar olduğunu gösterir. Yani bir gelişmişlik belirtisi. Mesaj Güneş sisteminin bir şeması ile Güneş ve dokuz gezegenin konumunu göstererek devam eder. Bu da bizlerin Güneş sistemimiz hakkında bilgi sahibi olduğumuzu ve gezegenimizin tam olarak sistemdeki konumunu alıcıya göstermek için yapılmıştır. Ve son olarak mesaj Arecibo Radyo Teleskobu'nun bir çizimini ve onun teknik özelliklerini göstererek biter. İnsanlık bu detaylı mesajı yirmi beş bin ışık yılı ötedeki M on üç takım yıldızı ailesine tam üç dakika boyunca gönderdi. Yani orada birileri varsa yirmi beş bin sene sonra bu mesaj oraya ulaştığında onu yakalamak için sadece üç dakikaları var demektir. Aksi halde şişemizdeki mesaj gitgide gücünü kaybederek yoluna devam edecek ve sonsuz denizde unutulup gidecek. Ya iyi de demin bu mesaja bir cevap geldiğinden bahsettin. Daha yirmi beş bin sene varsa bu nasıl olabilir ki diyenleriniz olabilir. Ama şunu unutmayın, yol üstünde mesajın alanından geçeceği daha çok bölge var. Arecibo mesajından üç sene sonra on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde Amerika'daki Ohio State Üniversitesi'nde faaliyet gösteren Büyük Kulak Big Ear Radyo Teleskobu ile uzayı dinleyen Doktor Jerry Ehman, makineden gelen verileri incelerken sıra dışı bir şey olduğunu keşfeder. Uzayın sessizliği tam yetmiş iki saniye boyunca bin dört yüz yirmi megahertz frekansında güçlü bir sinyal atımı ile bozulmuştur. bin dört yüz yirmi megahertz sıradan bir frekans değil. Bu evrende en yoğun şekilde bulunan madde olan hidrojenin atomunun doğal bir emisyon frekansıdır. Yani karşıdaki alıcının sinyali rahatlıkla tespit etmesi için özel olarak seçilmiş bir aralık. Hakeza biz de Arecibo mesajını aynı sebepten iki bin dört yüz megahertz ile gönderdik ki alıcı bunu uzaydaki diğer parazit frekanslardan anında ayırabilsin. Doktor Ehman yetmiş iki saniye boyunca frekansı şaşkınlık içinde kayıt altına alır. Hatta frekansın netliği ve gücü karşısında o kadar şaşırmıştır ki makinenin bastığı kağıttaki frekansı işaretleyip yanına wow yazmıştır. İşte bu şaşkınlık ifadesi sayesinde bu sinyal tarihe wow sinyali olarak geçmiştir. Daha sonra sinyal geldiği gibi ani bir şekilde kesilip bitmiştir. Wow sinyali tam olarak nereden çıkıp geldi bunu ne yazık ki henüz bilmiyoruz. Fakat sinyal alındığı sırada teleskobun dünyamızdan sadece dört ışık yılı uzakta bulunan Yay takım yıldızına doğru dönük olduğunu biliyoruz. Wow sinyali neydi? Nereden gelmişti? Eğer varsa ne gibi bir mesaj içeriyordu? Bunu bilmiyoruz.
Kimi araştırmacılar bunun dünya kaynaklı bir sinyal yansıması olabileceğini düşünüyorlar. Kimileri de uzayda yaşanan ve tam olarak ne olduğunu tespit edemediğimiz doğal bir olay sonucu ortaya çıkmış olabileceğini düşünüyorlar. Ama SETI gibi gruplar bunun uzaydaki gelişmiş bir medeniyetin izi olduğunu iddia ediyorlar. Tüm bu teorilerin hepsi olası. Fakat işi ilginç hale getiren şey bu olayın üzerinden geçen onlarca seneye ve gelişen tüm radyo teleskop teknolojimize ve uzay bilgimize rağmen bir daha asla Wow sinyali gibi bir sinyale denk gelmemiş olmamız. Kim bilir, belki de birilerinin aynı bizim gibi sonsuz uzay denizine attığı bir şişeyi gördük. Ama mesajı okuyamadan akıntı onu alıp götürdü. Ya da birileri o şişeyi de o mesajı da okudu ama bundan bizim haberimiz yok. İnsanlık tarihinin keşfedebileceği en dramatik bilgi sizce ne olurdu? Işık hızını geçecek bilgi mi? Işınlanma mı? Yapay zeka mı? Hayır. Bunlar her ne kadar son derece devrimsel şeyler olsalar da insanlığı tür olarak en ciddi şekilde etkileyecek bilgi yukarıda bir yerlerde tıpkı bizim gibi gelişmiş bir ırkın keşfedilmesi bilgisi olacaktır. Düşünün, binlerce senedir besin piramidinin zirvesinde takılıyoruz. Asıyoruz, kesiyoruz, gönlümüze göre at koşturup gelişiyoruz. Sonsuz bir oyun parkında yaramaz çocuklar gibiyiz. Fakat günün birinde bir bakıyoruz, bizim salıncağımızda bizden daha iri bir çocuk sallanmaya başlamış. Dehşet verici bir manzara. Uzayın komple bize ait olduğunu düşünmek, insanlığın ilkel beyninden ve egosundan kalan son kırıntıları bize gösteriyor. Çağlar boyunca gelişen düşünce kalıplarımıza şöyle bir bakın. Daha birkaç yüzyıl öncesine kadar sözüm ona Tanrı'nın sözünü insanlığa yayan Vatikan, dünyayı evrenin merkezinde bir cisim ve güneşin de onun etrafında dönen bir yıldız olduğunu anlatıyordu. Hatta bu iddiaya karşı gelen bilim adamlarını da öldürüyordu. İnsanlığın cahil egosuna bakar mısınız? Daha sonra teleskopların icat edilmesi ve bilimin bu dinsiz dincilerin elinden kurtulması ile evreni daha iyi anlamaya başladık. Ve onu anladıkça bu sonsuz alemde bir zerre bile olmadığımızı keşfettik. İşte bin dokuz yüz altmış bir senesinde ünlü matematikçi Frank Drake kendisine şu soruyu sorar. Evren bu kadar büyükse ve Samanyolu'nda bu kadar çok yıldız varsa bunların yörüngesinde dolaşan dünya benzeri gezegenler olamaz mı? Ve böyle gezegenler varsa da tıpkı bizimki gibi yaşama uygun şartları olamaz mı? Ve o şartlar da varsa bu gezegenler üzerinde yaşam ve hatta bizim gibi zeki canlılar, medeniyetler olamaz mı? İşte tüm bu soruların cevabı olarak şu an gördüğünüz bu denklemi hazırlar. Meşhur Drake denklemi. Bu denklemdeki faktörler tabii büyük ölçüde spekülatif faktörler olduğu için sonucu da büyük ölçüde tahminlere dayanır. Fakat bize en azından ciddi bir olası sonucu gösterir. Ben bu hesaplamayı günümüzde Samanyolu'nda dört yüz milyar yıldız olduğu bilgimiz ile ChatGPT'ye hesaplattım. Ve formülü kurarken son derece ihtiyatlı olmasını istedim.
O da her yıldızın etrafında uyduları dahil etmeden sadece beş gezegen olursa ne gibi bir olası sonuç çıkacağını hesapladı. Ki aslında her yıldızın etrafında genel olarak çok daha fazla gök cismi vardır ve uydular da hesaba dahil edilir. Çünkü uydularda da yaşamı destekleyen şartlar olabilir. Mesela Jüpiter'in Europa uydusunun yüzeyi buz olsa bile o katmanın altı tamamen sıvı sudan oluşur. Ve bu ihtiyatlı hesaplamaya rağmen bile sadece galaksimiz Samanyolu'nda kırk milyon yaşama uygun gezegen ve dört milyon gelişmiş medeniyet sonucu çıkıyor. Bakın tekrar ediyorum, formül genel olarak varsayımsal bir sonucu bize veriyor. Ama aslında çok da varsayımsal değil. Çünkü her sene onlarca yaşanabilir gezegen keşfetmeye başladık. Yani yukarıda bir yerlerde dünyamıza benzeyen, hatta daha iyi şartlara sahip çok fazla gezegen var. Ve onların bazılarında da yaşamın, hatta gelişmiş yaşamın olması da son derece olası. İhtiyatlı yapay zekamıza göre dört milyon kadar. Peki bu yaklaşıma göre Samanyolumuz, bakın evreni hesaba katmıyoruz bile, bu kadar olası medeniyete ev sahipliği yapıyorsa biz neden bunca zamandır kimseden haber alamıyoruz? Herkes nerede? İşte bu soruyu da dikkatli bir şekilde inceleyen ilk kişilerden birisi ünlü fizikçi Enrico Fermi olmuştur. Fermi bin dokuz yüz elli senesinde kendi adını verdiği Fermi paradoksunu ortaya atar ve bizi şunu düşünmeye iter. Madem yukarıda potansiyel yaşama sahip milyonlarca gezegen var, madem evren on beş milyar yıldır var, bunca zamanda bunca yerde çok çok fazla aşırı gelişmiş ya da gelişmiş medeniyet olmalıydı. Peki iyi de bunlar neredeler? Neden hiçbirini tespit edemiyoruz? İşte bu soruya yanıt olarak Fermi bize beş tane olası cevap sunar. Bunlardan ilki nadir dünya hipotezidir. Bu yaklaşım gelişmiş yaşamın oluşumu için gereken koşulların çok nadir olduğunu ve bu yüzden evrende bizim gibi medeniyetlerin çok az olduğunu öne sürer. İkinci yaklaşım uygarlıkların kendini yok etmesi. Gelişmiş medeniyetlerin teknolojik ilerlemelerinin bir noktasında kendi kendilerini yok etme eğiliminde olduklarına dair bir fikirdir bu. Bu yıkım nükleer savaş, çevresel yıkım veya başka bir kıyamet senaryosu şeklinde olabilir. Meteor düşmesi, yıldız patlaması gibi. üç. Zeki yaşamın tanımlanması ve algılanması. İnsanlık diğer zeki yaşam formlarını tanımlama ve algılama konusunda sınırlı olabilir. Diğer medeniyetler bizimkinden çok farklı iletişim yöntemleri kullanıyor olabilirler veya bizim algılayabileceğimizden çok farklı bir teknolojiye de sahip olabilirler. Misal biz şu an radyo sinyalleriyle etrafı izliyoruz. Ama belki adamlar kuantum dolanıklık ile iletişim kuruyorlardır ya da tahmin bile edemeyeceğimiz bir metotla ve bu sebepten biz ilkel teknolojimiz ile onları duyamıyor olabiliriz. Dördüncü yaklaşım hayvanat bahçesi hipotezi. Daha gelişmiş medeniyetlerin genç medeniyetleri rahatsız etmemek için bilinçli bir şekilde gizlendiğini ve dünyanın bir tür hayvanat bahçesi olarak korunduğunu öne süren bir teori. Bu teorinin karanlık bir yanı da var. Ona göre de gelişmiş medeniyetler için biz hayvanat bahçesinde korunan değil, hapishanede gözetim altında tutulan bir medeniyet de olabiliriz. Hapishane Dünya Teorisi videomda size bundan bahsetmiştim.
Ve son olarak büyük filtre hipotezi. Yaşamın evriminde basit organizmadan gelişmiş medeniyetlere kadar geçilmesi gereken zorlu aşamaların olduğu ve birçok medeniyetin bu büyük filtreyi geçemediğini öne süren bir teori. Yani buna göre yukarıda yaşama sahip çoğu gezegende hayat sadece basit organizmalar ya da bize göre basit hayvanlardan ibaret olarak kalmış ve çok çok azında sadece gelişmiş bir canlıya evrimleşebilmiş olabilir. İşte tüm bu teorilere ek olarak üç cisim problemi kitabında yazarımız Liu Cixin daha korkutucu bir ekleme yapar ve karşımıza karanlık orman teorisini çıkarır. Kendinizi elinizde sadece bir bıçak ile karanlık bir tropik ormanda düşünün. İnsan olarak kendinizi en gelişmiş tür olarak görüyorsunuz. Ama hemen köşede gece kadar karanlık bir panterin avını bir anda yakalayıp parçaladığını görüyorsunuz. Bir başka köşede bir yılan gizlice hareket edip avını ani bir şekilde zehirliyor. Her köşede bir avcı ve ava denk geliyorsunuz. Bu size ne hissettirirdi? Elinizde bıçak olsa bile bu koca ormanda rahatlıkla sizin de av olabileceğinizi hissettirirdi, değil mi? İşte karanlık orman teorisine göre evren yaşamla dolu bir ormandır. Fakat tüm medeniyetler kendi bekaları için gölgelerde sessizce ve gizlice gelişirler. Çünkü orada bir yerlerde hep daha gelişmiş, daha tehlikeli bir avcı vardır. Ve ancak saf olanlar bu ormanda bir ateş yakarak yerlerini tüm bu avcılara belli ederler. İşte modern zamanların en ünlü fizikçilerinden olan Stephen Hawking de ölmeden önce senelerce insanları bu konuda uyarmış ve SETI gibi kuruluşların yürüttüğü uzaya konumumuzu ve kendimiz hakkında bilgilerimizi ileten sinyallerin gönderilmesinin en azından insanlık daha üstün bir teknolojiye ulaşana kadar kesilmesini istemiştir. Çünkü ona göre bunu yaparak daha yeni yeni tanıdığımız bu engin kozmik ormanda kocaman bir parti ateşi yakıyoruz ve gölgelerin arasından kimin geleceğine dair de en ufak bir bilgimiz bile yok. İşte Üç Cisim Problemi kitabında insanların yaktığı bu ateşi Santiler denilen bir ırk keşfeder. Son derece gelişmiş ve yeni bir yuva arayan bir ırk. Kendi geleceklerini kurtarmak için devasa bir filo ile bize doğru yola çıkarlar. Ve bu esnada da kendi gelişlerini ortamı hazırlamak için insanların gelişmesini kısıtlamaya ve bizi çok da belli etmeden arada bir aba altından sopa gösterip güçlerini gözler önüne sererek hizada tutma girişiminde bulunurlar. Ve tüm bu teknolojik şovlardan ve korkutmalardan sonra da insanlık içinde onlara tapmaya başlayan, onlara efendilerimiz diyen topluluklar türemeye başlar. Ya aman bilim kurgu kitabı işte, sağdan soldan aklına eseni derlemiş yazmış, olur mu öyle saçma şey canım diyenler ne yazık ki bilim kurgunun sadece kurgu olmadığını tekrar hatırlayacaklar. Hem de biraz ağır bir şekilde. Çünkü üç cisim probleminde geçen kurgusal gelecek hikayesi ne yazık ki hiç de kurgusal olmayan bir insanlık tarihine dayanmakta. Ve yazılanlar, anlatılanlar, kısaca elimizdeki tarihi veriler biraz olsun doğruysa insanlık binlerce yıl önce o ormanda o ateşi yakmış ve çoktan birileri tarafından avlanmış demektir.
Tarihin derinliklerine ve insanlığın kökenlerine indiğimizde karşımıza son derece ilginç bilgiler çıkar. Mesela İncil ve Tevrat'ın yaratılış bölümlerinde ve pek çok antik medeniyetin ve kabilenin mitlerinde bir zamanlar tüm insanlığın ortak bir dil konuştuğu çağlardan bize bahsedilir. Bu dönemler içinde insanlığın gelişmişliğinden ve tanrılar seviyesine çıkmak istemesinden bize bahsedilir. Tarihte Babil Kulesi olayı olarak bilinen bir olay sonrası ise insanlığın tanrılar tarafından çok sert bir şekilde cezalandırılıp bu üniter yapısının bozulup dillerinin karıştırılıp kavimlere bölünmesi anlatılır. Gelin size bunun dünya çapındaki örneklerinden biraz bahsedeyim ve aralarında binlerce kilometre olan bu halkların nasıl ortak bir paydada buluştuğunu kendiniz görün. Amerika kıtalarına gidelim. Karşımıza Aztek medeniyetinin ilginç bir destanı çıkar ve bize o günleri şöyle anlatır. Tufan sonrasında, bu arada unutmayın tufanda tanrıların insanları cezalandırmak için yaptıkları bir eylemdir. Sadece dağın tepesine sığınmış bir çift hayatta kalır. Adları ise Xochicoatl ve eşi Josh Josh'tur. Onlar zamanla çok sayıda çocuk dünyaya getirirler. Fakat bu çocuklar dilsiz doğarlar. Sembolik anlatıma dikkat edin. Çiftin tanrılara yaptığı dualar sayesinde ise büyük ruh bir güvercin gönderir ve bu güvercin her çocuğa farklı diller öğretir. Daha sonra da bu çocuklar dünyaya yayılarak farklı kültürleri kurarlar. Benzer şekilde Maya mitolojisinden bilgiler anlatan Popol Vuh adlı kitapta insanların yaratılışından ve medeniyetin başlamasından sonra tanrılarla iletişim kurabilecek bir dil bilgisine sahip olduklarından bahsedilir. Fakat zamanla bu dilin unutulup, karışıp sonunda da kaybolduğu bize anlatılır. Bu olaylardan sonra ise tanrılar ile iletişim bitmiştir. Çin mitolojisinde ise hikaye şöyledir. Dünyanın ilk insanları Pangu'nun yarattığı dünyada yaşıyorlardı ve tek bir dili konuşuyorlardı. Ancak zamanla çeşitli olaylar sonucu, ki bu kimi zaman insanların yozlaşması ile de bağdaştırılır, bu tek dil farklı dillere bölünerek ayrıştı diye anlatılır. Avustralya yerli halkı aborjinler ise bir zamanların insanların tek bir dil konuşan birleşik bir ırk olduklarını ve daha sonra yaşanan çeşitli doğaüstü olaylar sonucu bu dilin farklı dillere bölündüğünü bize anlatır. Özellikle dünyanın en uç noktalarından size örnekler verdim ki olayın nedenli küresel bir kökene sahip olduğunu görün diye. İşin detayına inmek gerekirse de karşımıza hikaye hem Mezopotamya medeniyetlerinde hem de onlardan gelen köklere sahip Enok kitabı, Tevrat, İncil ve Kur'an'da karşımıza şöyle çıkar. İnsanlık çok uzun zaman önce, yani Tanrı ya da tanrılar tarafından ona veya onlara hizmet için yaratıldığında tek bir dil konuşmaktaydı. Zamanla kimi tanrılar insanlara medeniyeti, bilimi öğretmeye başladılar. Dini kitaplarda bu düşmüş meleklerin insanlara tanrısal bilgeliği, bilimi öğretmesi olarak da geçer. Bu sayede insanlar gelişmeye ve tanrılar gibi olmak istemeye başlarlar. Ve belki sembolik olarak, belki de gerçekten fiziki olarak Babil Kulesi'ni inşa etmeye başlarlar. Bu girişim insanların artık tanrıların hükmü altında yaşamak, köle olmak istememesinden dolayı başlar. Ve bunun üzerine mitlere göre tanrılar, dini kitaplara göre de Rab Tanrı, Onların bu hareketini bir tehdit, bir hakaret olarak görerek insanları çok ağır bir şekilde cezalandırır. Kuleyi yıkar, insanların birliğini bozar, dillerini karıştırır ve dünyanın dört bir yanına dağılmalarına sebep olur. Mesela deminki anlattığım mitlere istinaden Kur'an'da geçen de şu ayetlere örnek vereyim. Siz de benzerliği kendiniz görün. Hepiniz dedi inin oradan. Bir kısmınız bir kısmınıza düşman olsun. Fakat benden size bir yol gösteren geldi mi onu kabul edip doğru yoluma uyan ne dünyada yoldan çıkar ne de ahirette umutsuzluğa düşer. Allah'ın yaratmasındaki ayetlerde elbette inanan bir kavim için nice deliller vardır. Göklerin ve yerin yaratılışı, dillerinizin ve renklerinizin farklı olması da onun ayetlerindendir. Doğrusu bunda bilenler için nice ibretler vardır. Tevrat'ta bu olay yaratılış ayetlerinde geçer ve demin anlattığım gibi tufan sonrası Nuh'un soyundan gelen ve tek dil konuşan insanların gökyüzüne ulaşacak bir kule inşa etmesini kendine hakaret olarak gören Tanrı onları cezalandırıp dillerini karıştırdı diye geçer. Enok kitabında ise olaylar daha net bir şekilde insanın sadece kulluk için yaratıldığı ve tanrısal bilgelik ile işi olamayacağı anlatımı ile düşmüş meleklerin ve insanların cezalandırılması şeklinde geçer. Kısaca ister mitleri inceleyin, ister dini kitapları inceleyin, ana motif dünyanın her yerinde aynıdır. Zamanında insanlar daha birlik içinde bir yapıya sahipken gereğinden fazla geliştikleri için, ki bu sembolizm çoğu yerde insanlar azlıkları için diye karşımıza çıkar, tanrılar tarafından cezalandırılırlar ve bir yıkım yaşanır. Akabinde de dillerimiz karıştırılıp dünyaya dağılırız ve o gün bugündür birbirimiz ile uğraşıp dururuz. Dini kitaplar ise olayı biraz daha ileri taşıyıp bakın bir daha öyle olmayın, öyle olursanız sizi cehennemde yakarız. Kıyametten önce güçlerimiz gelir, sizi darmadağın eder, ancak bize itaat edip kul köle olursanız kurtuluşa erersiniz. Sakın o eskiler gibi olmayın falan filan diye aba altından sopa göstermeye ve insanlığı cehennem, sonsuz işkence kavramlarıyla korkutmaya devam ederler. İşte olayları sadece tek bir kaynaktan okursanız koca bir ana omurgayı kaçırırsınız. Halbuki işin kökenine indiğinizde karşınıza sürekli kendini tekrar eden o sert ana motif çıkar. Şimdi tekrar kitabımıza dönelim. Size biraz önce insanların onlardan çok daha öte bir ırk olan Santilerin teknolojilerinden ve yapabildiklerinden korktukları için hemen onlara tapınmaya, onları ilahlaştırma ve onlara kul köle olma eğilimlerinden bahsetmiştim. E, hadi o bilim kurgu kitabı. Peki o zaman bu ne? Binlerce yıldır neden aynı motif tarihin her köşesinde ve inanç kavramlarımızın merkezinde karşımıza çıkıyor? Sakın bu insan doğasının basit bir nedeni olmasın. Sakın insanlık zamanında bizi harcamış, darmadağın etmiş bir güce tapıyor olmasın. Sakın bu güçler eğer bir zamanlar vardıysa o saf ve öz yaratıcı inancımızı kendi çıkarları doğrultusunda değiştirmiş olmasın. Belki de kitaplarda bazı ayetlerde sevgi dolu, gerçekten kadiri mutlak yaratıcı gibi bir anlatım varken iki ayet sonra bir anda o güzel yaratıcının sizi asarım, keserim, yakarım diyen varlığa dönüşmesinin sebebi de bu olmasın.
Dediğim gibi ya bilim kurgu aslında bir kurgu değilse, genetik bir mirastan genlerimize işlenmiş trajik anıların yeniden dışa vurumundan ibaretse, eğer gerçekten öyleyse ve bu tarihi, dini, mitolojik anlatıların bir tanesi bile gerçekten doğruysa, işte bu demektir ki zamanında insanlık o karanlık ormanda bir ateş yaktı. Göklere uzanan bir kule yaptı, yerini belli etti ve sonunda da ondan daha büyük bir güç tarafından avlandı demektir. Kafalar karıştı mı? Karıştıysa güzel. Bunu çözmek için en azından demin bahsettiğim konuları inceleme merakınız kabarmaya başlayacak demektir. Her zaman dediğim gibi din, mitoloji, tarih son derece iç içe geçmiş şekilde karşımıza çıkıyor. Arada kaybolmanız, kronolojinin karışması gayet normal. Mesela deminki Aztekler bu yıkıma tufan demişlerken Mezopotamya mitleri buna tufan sonrası bir yıkım demişler. Ama ondan önce de yine insanlar azlığı içinde gelen bir tufan var. Hatta Enok kitabında bu düşmüş melekleri, nefilimleri ve onlarla iş tutan insanları yok etmek için geldi diyor. Yani kadim tarihi incelerken bazı olayların birden çok kez karşımıza çıktığını görüyoruz. O sebepten kaç tane tufan yaşandı, Babil Kulesi olayı kimileri tarafından çok ciddi bir yıkım olduğu için yine tufan olarak mı sembolize edildi bunu henüz bilmiyorum. Ayrıca bu yıkımlardan sonra insanlığın yeniden bilgilenmesini sağlayan ve yine tanrısal olan kaynaklar neden bize yardım ettiler? Yukarıda birileri hem bizi düşman olarak görüyor hem de onların içinden birileri ya da farklı gruplar bizim tarafımızda mı duruyorlar? Onlar kim? Dini kitaplarda geçen bilgilerin bu konu ile ilişkisi ne? İşte bunlar da güzel araştırma konuları. Bu iki farklı tanrısal ya da göksel grubun çatışması anlatımı da karşımıza sık sık çıkar. Öyle şaşılacak bir şey değildir. Anunnakiler kendi arasında bölünüp savaşmışlardır. Eski Hindu mitlerinde tanrılar arasında dünyada yaşanan savaşlar anlatılır. Zamanında kanalda Nürnberg U F O Savaşı diye bir video yapmıştım. Onu izleyin bakın. O tarihi gerçek belgelere ve tanıklara dayanan çok garip bir olay. Binlerce kişi gökyüzünde iki farklı göksel ırkın savaşına tanık oluyorlar. Ve bu dört yüz elli sene önce yaşanmış bir olay. Yani görece diğerlerine göre çok yeni. Hem kadim tarihte hem yakın tarihte çok ilginç olaylar yaşandığı kesin. Bunları da size kanalda çeşitli videolarıyla anlatıyorum. Ve o yüzden eski videolar da dahil kanalın diğer videolarını izleyin diyorum. Çünkü misal demin anlattığım Babil Savaşı olayının detaylı videosu kanalda var. Enok Peygamber'in kitabının videosu var. Antik yaratılış mitlerinin videoları var. Bunları izlerseniz bu ve ileride gelecek bunun gibi konuları çok daha iyi anlarsınız. Sonuç ne olursa olsun şu bir gerçek. İnsanlık her daim içgüdüsel olarak göklere bakmaya ve oraya gitmeye programlanmış gibi. Sanki esas yerimiz, esas hedefimiz hep orasıymış gibi hızla gelişmeye devam ediyoruz. Şahsen yukarıda bir yerlerde bizi bekleyen birilerinin olduğuna inanan biriyim. Ve umarım bu varlıklar her ne iseler bize karşı ılımlı olmayı tercih edecek canlılardır. Aksi halde bu karşılaşma bir insanla bir karıncanın karşı karşıya gelmesine benzer. Ve ne yazık ki sonucu karınca için iyi olmaz. Ya da daha başka bir deyişle Umalım da yukarıda her kim varsa biz insanlar gibi olmasın. Çünkü eline potansiyel geçtiğinde bizden daha kötü olabilecek bir canlının varlığını düşünmek bile son derece korkutucu. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. üç cisim Problemi şu an Netflix'te gösterimde olan bir dizi ve izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten başarılı olmuş. Hatta mümkünse kitap serisini tamamen okuyun, ufkunuzu açacaktır. Ve demin bahsettiğimiz tarihi olayları ve insan psikolojisinin üstün güce karşı verdiği tepkileri daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Konuyu basitçe bir dizi analizi olarak değil de biraz daha kanalın tarzına uygun olarak yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki hafta görüşene kadar kendinize iyi bakın.